Merhaba sevgili akrepler. Düşünceleriniz iç dünyanıza odaklanabilir. Çevreyle bağlantınız kopmayacaktır ama çevrenizdeki olaylara herhangi bir müdahalede bulunmayı da istemeyebilirsiniz. Olan bitenleri bir kenardan seyirci olarak izleyebilirsiniz. Bugün 18 Mart 2016 Cuma, Venüs günündeyiz. Yengeç burcundaki Ay sabah 6.09'da Balık burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. İyimser ve rahat enerjilerle güne başlayabilir, aile ve yakınlarımızdan destek ve mutluluk alabiliriz. Ay 9.55'te Aslan burcuna geçecek. Aslan burcundaki Ay özgüvenimizi ve yaratıcılığımızı yükseltirken dış dünyada daha fazla dikkat çekmek isteyebiliriz. Sosyal konular, eğlence, oyun, hobiler, sanatsal faaliyetler için uygun bir gündeyiz. Öğleden sonra Ay, Yay burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak. Ateş elementinin güçlenmesi heves ve cesaretimizi arttırabilir. Arzu ve isteklerimiz için rahatlıkla eyleme geçebilir, girişimde bulunabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.